Gol Var mı'dan herkese merhaba. Gündem Galatasaray'ın yeni bölümünde sevgili Serdar Kelleci ile sizlerle birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Galatasaray Göztepe'yi üç bir mağlup etti. Hem Göztepe maçına biraz değineceğiz. Tabii genel olarak Trabzon maçını konuşacağız ama bir Göztepe ile başlayalım. İlk önce nasıl bir maç izledik abi?
otuz dakikası ayrı, kalan altmışı ayrı. Kırmızı kart sonrası ayrı, öncesi ayrı. Kırmızı kart öncesinde çok iyi bir oyun yoktu Galatasaray'da. Bence burası dikkate alınması lazım. Hele ki Trabzonspor maçı öncesinde çok önemli referans bir maç bence. Galatasaray açısından o otuz dakika özellikle topa sahip olduğu anlardaki pas isabet oranı çok düşük bir Galatasaray vardı. Yani Galatasaray ortalamasının altında kalan, yoksa yüzde yetmiş dörtlü Göztepe yüzde kırk yedi falandı. Orayı referans kabul etmiyorum tabii ki ama e, Trabzonspor'a karşı bunu yaparsa Trabzonspor'un geçişte ben etkili olmasını bekliyorum maçta. Çok zor bir maç bence Trabzonspor maçı. Kaldı ki savunmada sağ stoper kim oynayacak? Acayip bir muamma. Yani kimi koysam oraya bende oturmuyor, biliyor musun?
Onu soracaktım abi sana. Yani artık Davinson kesin olarak yok. Kart cezalısı Singo da muhtemelen olmayacak.
Evet.
Nasıl bir savunma dörtlüsü sence maç için ilaç olur Galatasaray adına?
Bence hiçbir ilaç olmaz ya. Yani ben Lemi, Lemine'yi koyacak hoca bence. Yani onu denedi çünkü daha önce. Beşiktaş maçında denedi. Ee, ama Beşiktaş zaten gelmedi ki Galatasaray'ın üstüne. Yani baskı bile yapmadı. Yani topla daha rahat çıkan bir Lemina diye düşündü. Trabzonspor da zaten ama böyle üçüncü bölge baskısı yapan bir takım değil ki. Yani senin stoperinin oyun kurması çok önem arz etmiyor bence. Yani böyle bir maçta. Ee, ama Lemina'ya orta sahada daha çok ihtiyaç var. Ama yani Galatasaray savunmasının arkasına Trabzonspor sarkar. Yani şu tandem kim olursa Kaan oynasın, ne bileyim Arda ama çok ekstra bir performansa imza atar, onu bilemem. Yani Arda Ünyay tercihi yapar mı? Zor. Böyle bir maçta dener mi? Çok zannetmiyorum ama son maçta oyuna alması Arda'yı belki bir işaret olabilir ama Arda'yı kaybetmek de olabilir ama. Yani kazanabilirsin böyle bir maçta ama ya kazansan kazandım da diye diyemezsin. Niye diyemezsin? E, Davinson Sanchez, Abdülkerim e, bu ikiliye dahil olmak isteyen bir Singo varken Arda'yı kazanacağım maç bu maç mıdır? Değildir.
Yani abi onun için risk olabilir ama parlama da olabilir yani.
Çok zor. Ya şöyle maçtan sonra bambaşka bir Arda Ünyay güzellemesi, olumlaması da yapabiliriz. Bu oyuncunun kariyeri açısından bambaşka bir seviyeye götürür oyuncuyu. E, Galatasaray açısından da büyük avantaj olur ama ya ben ben de oturmuyor Galatasaray savunması her şekilde diyorum gol yer. Her şekilde yani kimi oynatırsan ye oynat gol yer gibi gözüküyor.
Yani Onuachu diye de bir aslında gerçek var.
O.
Yani ona Trabzon bölümünde değiniriz tabii abi ama yani nasıl durduracak Galatasaray savunması onu da merakla bekliyorum. Aslında planı ne olabilir abi Okan Hoca'nın? Girmişken soru, sorayım ben de.
O Okan Hoca'nın planından ziyade Fatih Tekke'nin planı da. İlk başta oradan başlayalım. Trabzonspor bölümünde mi yapalım onu bilmiyorum. Yani hadi hadi girelim.
Girmişken istersen abi devam edelim.
Ee, ya Trabzonspor biraz daha tabii ki onu aşıyor. Kenar ortası vesaire. Çok orta yapacak mı maçta? Çok değil. Yani çünkü topa sahip olmayan bir Trabzonspor olacak. Yani maç sonunda yüksek ihtimalle biz Kırmızı kart vesaire olmazsa Galatasaray yüzde altmış, Trabzonspor yüzde kırk dolaylarında, altmış bir otuz dokuz dolaylarında falan bir maç izleyeceğiz. Dolayısıyla Trabzonspor'un orta sayısı da çok fazla azalacak buna mukabil. Ne yapacak? Daha merkezden e, Trabzon'da o merkez tarafında Galatasaray o, e, Onuachu ile topla buluşturup Onuachu'nun e, stoperi arkasına sırtını alıp stoplayıp ona istasyon olan oyuncularla oynadığı ya da Onuachu'nun havadan arkaya aşırdığı topları izleyeceğiz. Ve burada da Trabzon'un bir seti var. Ee, Onuachu'nun arkaya kaçırdığı pozisyonlarda çok rahatlıkla oraya hani net bir şekilde çalışılmış planları olduğunu görüyoruz. Bunu engelleyebilir mi Galatasaray? Bence çok zor. Çünkü Galatasaray savunmasının oyunu, bir oynama alışkanlığı var. Trabzonspor buna çok ters gelecek bir takım bence. Zubkov'un da top taşıyabilen oyuncu olması, Olay'ın top taşıyan oyuncu olabilmesi, bunlar çok e, önemli unsurlar maçta. Hani böyle maçın kilit noktaları ne dersen e, ben biraz Trabzonspor'un o e, ikinci bölgede kazanacağı toplar diyorum.
Abi özellikle Olay ve Folcarelli, yani Trabzonspor'da çok öne çıkan bir orta saha ikilisi.
Evet.
Ee, çok fark yaratırlar gibime geliyor bu maç özelinde de. Sen ne düşünüyorsun?
yüzde yüz ve Trabzonspor'un bu sene altı yedi transferi var. altı yedisi de oynuyor.
Evet abi.
Toplamı otuz milyon euro.
Çok ders olacak nitelikte aslında. Yani tüm kulüpler için söylüyorum.
Müthiş. Yani bence ya ligin sonu ne olursa olsun bu, tra- bu, bu Trabzonspor çok karakterli bir oyun oynuyor. Ee, bazen Galatasaray'ı çok Galatasaray'ı konuştuğumuz bir bölüm ama bazen de yani çok iyi iş yapan takımları da konuşmak lazım burada. Bu kadar altı yedi nokta transfer yapıp bunların hepsini ilk on bir oynatmak ve bu oyunculara, bu kadar birlikte oynamayan oyunculara bu oyunu ezberletebilmek, daha ligin başında bunu ezberletebilmek, ligin ikinci sırasına yerleşebilmek. Ya Galatasaray seviyeyi çok bambaşka bir yere çıkarttı. Şimdi mesela Fenerbahçe olumlamaları yapılıyor Antep maçı ile ilgili. Ben Beşiktaş maçı ile ilgili hiç olumlu değilim.
Ee, o maçla ilgili görüşün ne abi?
Ben Beşiktaş, ya Fenerbahçe kazanamayacak bence. Niye kazanamayacak? Çünkü Sergen Yalçın topu verecek. Ya Gaziantep Burak Yılmaz. Ben niye bu kadar olumlama yapamıyorum Burak Yılmaz hakkında? Burak Yılmaz e, futbolun rasyonelliğinden bence biraz uzak. Yani ben şu tip hocaları sevmiyorum. E, hoşlanmıyorum daha doğrusu. O anlayışlarından hoşlanmıyorum. Ya ben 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 oynatırım takımı kardeşim. Oynatamazsın kardeşim. Karşıda Fenerbahçe var. Hani sen topa sahip olayım falan dersen Fenerbahçe sana dört tane atar gider. Bu kadar basit. Ama Fatih Tekke böyle bir hoca değil. Fenerbahçe Trabzonspor maçında mesela Fatih Tekke'nin Fenerbahçe'ye karşı planı çok doğru bir plandı. Ve aynı planı, benzer planı Galatasaray'a karşı yapacak.
Ters gelebilir mi abi peki Galatasaray'ın oyununa bu plan?
Galatasaray'ın oyununa ters gelecek zaten. Yani pardon, yani Trabzonspor'un planı ters gelecek diyorum ama Galatasaray'ın oyunu mu Trabzonspor'a ters gelebilir mi diyorsun?
Yok, Trabzonspor'un oyunu Galatasaray'a ters gelebilir mi? Çünkü Galatasaray'ın zorlandığını şu ana kadar görmedik hiçbir maçta.
Ters gelir. Gördük aslında.
Ya çok anlık sekanslarda ama abi.
Doğru, haklısın. Yani oyuncu kalitesi belli bir zaman sonra e, skoru e, almayı başaran bir Galatasaray var ama burada Göztepe maçında mesela Göztepe'nin planı kötü bir plan diyemem ben. Ama kırmızı kart sonrasında o plan Ya ana plandan saptın.
Kesinlikle değil abi.
Ya şimdi ya bu takımlar böyle üç dört planla oynayabileceğin takımlar değil ki. Yani Göztepe gibi takımlar çok değerli bir iş yapıyorlar ama hani oyuncu kalitesi bile belli bir yere kadar seni ana plan üzerinden biraz şaştığın anda e, dağılabiliyorsun Göztepe maçında. Mesela Galatasaray bir, bir zaman sonra yüzde seksen altı topa sahip olma nedir abi? yüzde on dört topa sahip olmuş. elli yedi altmış pas falan yapmış yani Göztepe.
E abi Galatasaray'ın at Galatasaray'ın attığı ilk golde ilk önce Barış baskısı.
Dok- dokunmamış topa.
Zaten hakemin çok skandal bir kararı ilk önce offside vermesi ama Osimhen'in yine sezisi var.
Ya işte
Yani Galatasaray'da abi oyun kötü de gitse yine bir şekilde ortaya birisi çıkabiliyor.
ya çok zeki oyuncularla oynuyor Galatasaray. Yani bunu savunmadaki savunmadakiler zeki, orta sahadakiler zeki, forvettekiler zeki. Bunların hepsi bir zeka toplamı oluşturuyor. Bir zeka toplamı çıkıyor ve o yekünden de Galatasaray üç senedir şampiyon oluyor ve Galatasaray'da Okan Hoca'yı belki benim bazen eleştirdiğim noktalardan biri biraz e, orta sahada özellikle o zekaya çok güveniyor. İşte Sergio gibi, Kerem Demirbay gibi, Gabriel Sara gibi oyuncuları tercih ediyor ama bir taraftan biz bunu eleştiriyoruz ama bunlar da bazen zeka katıyorlar işin içine. Yani benim senin öngöremediğim işler, öngöremediğim deme, demeyelim ama başka işler bekliyoruz ama o zekalarıyla o bizim beklediğimiz işleri de kapatabilen oyuncular oldular bugüne kadar. Bu çok önemli.
Yani Sara'ya da değinelim abi o zaman. Yani hem Başakşehir maçında yaptıkları hem de Göztepe maçında gerçekten muazzam. Attığı gol de aslında ondan beklenen gol yani uzun süredir.
Ya valla ben yoruldum. Kayağın gibi tükendim artık, yoruldum artık diyor ya. Ya bu adam ya çok net ama sağ içte oynadığı sürece bugün Galatasaray kariyerinde üç gol atan bir Gabriel Sara olamaz abi. Bu, bu, bu yani çok ters bir durum. Onu çok net. Bu, bu burada çok ben ısrarla devam edeceğim bu sağ iç pozisyonu ile ilgili, Gabriel Sara ile ilgili. Ya çünkü sağ bek ya da sağ bekin sol bekte ya da sol bekin sağ bekte oynaması kadar katı bir şey değildir. Anlayabiliyorum yani sağ iç sol iç ama futbol anlar oyunuysa ben benim ayağıma top geldiğinde iki saniye içerisinde yapacağımı yapacaksam, maksimum iki saniye üç saniye içerisinde yapacağımı yapacaksam düzelttim, çektim, vurdum yerine abi taç çizgisinin oraya, taçın oraya top, taça çıkıyor top. Top Gabriel Sara'nın sağ içte önüne düşüyor. Çat diye uzağa, uzak köşeye bırakıyor. Şimdi bu bir tesadüf değil ama bunu peki sol içte yapamaz. Ya yapar ama ayağının üstüyle yapar ama bu adamın alameti farikası ayağının üstü değil, ayağının içi. Yani ayak içi çok iyi bu herifin. Şimdi sen bunu sürekli sol içte yaparsan ayak içiyle ne yapacak? Buraya doğru böyle kes şey yapamazsın. Ayak içiyle, ayak içini böyle kullanamazsın. Ee, ama neden peki Okan Hoca bunu böyle yapıyor? Bilmiyorum.
Onu soracaktım. Yani Okan Hoca'nın taktiksel yaklaşımından ötürü Sara'nın skorunun az kaldığını söyleyebilir miyiz abi?
Bilmiyorum. Evet ama neden peki yapabilir konusunda yürütebileceğim tek bir fikir var. Galatasaray'ın sağ taraftan daha çok pozisyon vereceğini düşünerek Gabriel e, Torreira'yı sağ iç pozisyonda kullanır diyebiliyorum. Ama buna da kendime antitezle geliyorum. Öyle diyorsun ama Torreira'yı sağ iç pozisyonda kullandığında Lemine'yi arkasında daha asimetrik konumlandırıyor. Şu şekilde bir Torreira'nın pozisyon alışı var. Yani bu benim tezime de karşı çıkan bir argüman daha var elimde.
E, bunların hepsini topladığımda ben bir türlü geçerli bir sebep bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum.
Abi Barış kırk beşte çıktı. Mauro Icardi oyuna girdi. E, golünü attı. Tam da bir e, golcülük sezisi vardı yine orada. Yani hareketlenmesi oraya.
Tabii.
E, büyük bir golcülük sezisi. Icardi ile ilgili şunu sormak istiyorum ben. Menajerinin bir açıklaması oldu. Yani aralığa kadar bekleyeceğiz.
Hı.
Sonrasında e, bakacağız şeklinde e, ne düşünüyorsun?
Okan Hoca'nın değişikliği çok doğru. Ben ki çift santrfor'a hep karşıyımdır. Genel olarak karşıyımdır ama rakip on kişi kaldığında kimden vazgeçebilirsin orada? Çok doğal olarak Yunus'tan, Sané'den dar alanda, yani derinde bekleyen bir takıma karşı dar alanda etkili olmasını beklediğin isimlerden vazgeçemezsin. Ama Barış'tan zaten formsuz olması hasebiyle ve diğer taraftan hani o ince işleri yapabilecek iki oyuncuyu sahada tutmak amacıyla çok doğru bir değişiklik ve Galatasaray'ın otuz beş ve kırk beş arasında yaptığı orta sayısı altı. sıfır otuz birinci ve otuz beşinci dakikalar arasında yaptığı orta sayısı e, yedi. Yani otuz beş dakikada yedi orta, on dakikada altı orta. Yani Galatasaray kırmızı karttan sonra orta yapan bir takım haline dönmüş. Hoca da dedi ki bazen hocalar böyle yapmalı. Ya şimdi bu takım orta yapacak. Mecburen orta yapacak. Çünkü iyice derinde bekleyen bir Göztepe. Orta yapacaksanız da o zaman ben size alın buyurun e, Icardi'yi getireyim. Oraya kutunun içine koyuvereyim dedi. Haklı da çıktı. Çok doğru bir değişiklikti. Menajerinin açıklamaları, valla menajerler çok konuşmaya başladı ya. Herkes, herkes menajerini konuşturuyor. Kendi kendiniz konuşun abi bir de. Hadi bakalım. Hadi taraftara söyleyin bakalım. Ne olacak yarın öbür gün ben... Ya ben şeye inanmıyorum. Icardi'nin Galatasaray'a faydası ya yıllar sonra daha çok konuşulacak. Çok büyük bir fayda. Ee, ama futbol, Cüneyt Kaşeler'e selam olsun tekrar. Futbolcunun takımı olmaz. Sözleşmesi olur. Bu kadar net. Yani günün sonunda elbette o sözleşmede yazan veya yazacak olan, işte şu an yaşadığımız şey gibi yazacak olan e, sayılara bakacak. E, oyuncu böyle bir şeydir. Hani kimse kimseye ya bu, bu senden Galatasaraylı, bu benden daha çok Galatasaraylı falan aldatmacasına girmesin. E, o sözleşmeyi vermediğin takdirde e, Icardi'nin e, performansını beraber izleriz.
Sence şu an abi Galatasaray yönetimi doğru bir yol mu izliyor Icardi konusunda?
yüzde yüz doğru bir yol izliyor. Ya ben sana niye on iki milyon euro vereyim kardeşim? Yani ben sana öyle bir santrforum olmalı ki benim. Hani Osimhen'e ben yirmi verdiğim yerde Icardi'ye on iki ne diyor? Bir, bir sözleşmede artış bekliyormuş ya bir de.
Açıklama şu an önümde abi zaten.
Ne diyor abi? Artış mı bekliyor?
Ee, yani olası bir teklif için aralığa kadar bekleyeceğini söylüyor.
Hı hı.
Ardından başka şeyler, yani başka seçenekler yapma özgürlüğümüz olduğunu düşüneceğiz diyor. Yani aslında bir mesajı veriyor burada.
Ya doğru. Ee, yani şu an tabii tartıya çıkartarak almak isteyen bir takım olursa, Icardi'yi tartıya çıkartarak almak isteyen bir takım olursa o sözleşmeleri alması çok güç. Ama tartıda bir düşüş yaşarsa, o basküle çıktığında bir düşüş görebilirsek zaten, zaten Galatasaray ona o teklifi yapar.
Ya şu an attığı gol, sezi, ön sezisi bunlar zaten hani tartışılacak şeyler değil Icardi ile ilgili. Ama şu anki form durumuyla ben Galatasaray'ın teknik heyetinin, Galatasaray yöneticisinin ya da Galatasaray taraftarının istediği seviyeye geldiğini falan hiç düşünmüyorum. Icardi, ben hep söylediğim bir şey vardır. Benim hayatımda da kendi ilkelerimden biridir. Beni çok sevmene gerek yok ama bana saygı duy. Icardi için de aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray'ı çok sevmene gerek yok ama Galatasaray'a saygı duy.
Peki abi bu ilişki yani bitmeli mi, devam mı etmeli? Senin bakış açından soracağım.
Valla bazen bazı hikayeleri zamanında sonlandırmak lazım. İşte o yüzden eski oyunculara benim saygım çok büyüktür. Mesela ben Hacı'yı, ben ağlamıştım ya Hacı giderken. Çünkü oynarsın abi, sen niye oynayamazsın? Hiç öyle geçen bir yerde sosyal medyada önüme düştü. Hacı'nın son senesinde Hacı çok kötüydü. Ya hatırlamadığınız şeylerden bahsetmeyin ya. Hacı son senesinde bile çok iyiydi. Ama ben taraftara o kadar çok saygı duyuyorum ki dedi ki beni kötü hatırlamanızı istemem dedi. Bazen kötü hatırlanmamak adına e, orada bırakmak gerekir. Hikayeyi fazla uzatmamak gerekir. Ben Icardi konusunda ben Icardi'nin çok düzeleceğini de çok düşünmüyorum. Düzelirse de en başta ben alkışlarım.
Abi o zaman son olarak yine bir Trabzon'a dönelim. Galatasaray'ı en çok zorlayacak rakip olduğunu söyleyebilir miyiz lig maçları açısından?
Vallahi ben onu söyleyip söyleyip duruyorum. Galatasaray yenip yenip duruyor. <laughs> Yani Göztepe'ye de ben çok zor dedim. Yani öyle çok zor falan. Ne dediğin şey çok doğru mesela. otuz dakika, e abi altmışta sonrasını sen söyledin, çok doğru söyledin. altmış dakikayı ne yapacağız o zaman? E kırmızı kart. E ben yani görmeseydin ben mi gördürttürdüm zorla seni? Yani bunları topladığın zaman hani ya o olmasaydı şu olmasaydı falan diye anlatıyorum. Ben kendime de muhalefet yap, muhalefet, muhaliflik yapıyorum şu anda. E kırmızı kartta görmeseydin kardeşim o zaman der Galatasaraylı. Ben seni on kişi bırakmak zorunda kalıyorsam bu da benim bir marifetimdir. Trabzon maçı zor geçer diyorum. Ama pazartesi günü burada <laughs> doksan artı dört, salı günü doksan artı dört falan yaptığımız zaman oğlum falan derlerse de şaşırmam.
Ama Galatasaray bu seviyeye çıktı abi yani.
Ya ben seviyenin, bak şimdi benim kafamda şu var. Bir taraftan diyorum ki kardeşim bu, bu takım Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekize kalabilir diyorum. Burada da diyorum ki Trabzonspor'a takılabilir diyorum. Ya burada bile kendi açımda aslında kendi açımdan bir tezatlık yaşatan bir Galatasaray var. Ya şimdi bunun sebeplerini gerçekten tahta üzerinde anlatmak lazım yani. O kadar derin bir mevzu ki bu. Yani oradaki sebeplerim çok farklı, buradaki sebeplerim çok farklı. Ama Trabzon engelinde rahat falan geçerse Galatasaray, ya zaten lig, bana göre lig yani şu an öyle oynanıyor.
E şu an kim mesela abi Galatasaray ekibi sana göre oyun olarak?
Kimse. Ya ben ben maç bazında Galatasaray puan kaybedebilir derim ama lig bazında bu Galatasaray'ın şampiyonluğu kaybetmesi gerçekten çok zor. Yani bu, bu hafta Beşiktaş Fenerbahçe maçı oynanacak. En yakın rakibi kim? İşte Trabzonspor'dan sonra Fenerbahçe mi? Üçüncü mü Fenerbahçe?
Fenerbahçe. Evet.
Takip etmiyoruz bile artık.
Fer- yani evet sanırım Fenerbahçe. Yani evet çok çok koptu abi yani.
Ya sana ya bu puan farkı ile benim bahsettiğim şeyin puan farkı ile ilgisi yok.
Evet doğru diyorsun.
Puan farkı on hafta sonra belli olacak zaten. Şu anda oyunla ilgili şimdi Fenerbahçe Gaziantep, Gaziantep Fenerbahçe maçı ile ilgili bir şey konuşuyoruz. Ya Fenerbahçe dört attı falan. O Tedesco olumlamaları falan başlayacak, daha da artacak. Beşiktaş Fenerbahçe maçına kadar. Çünkü neden? Sergen Yalçın topu Fenerbahçe'ye verecek.
Verimli bir şekilde oynamaya çalışacak. Fenerbahçe üçüncü bölgede etkili olamayacak. Ondan sonra Beşiktaş bir tane sıkıştıracak ya da işte bir tane de Fenerbahçe atsa atıyorum beraber bitecek bir maç. Veya Beşiktaş kazanacak ya, ya da beraber bitecek bir maç. Öyle gözüküyor. Yani bununla ilgili de bu sefer Tedesco ile ilgili üçüncü bölgede niye böyle oldu falan yorumları yapılacak. E çünkü skorla ilgili böyle bir yükseltiyoruz, düşürüyoruz falan böyle bir dönem. Şimdi ondan sonra da Beşiktaş <clears throat> Sergen Yalçın'la kazanırsa da Sergen Yalçın'ı gördünüz mü kardeşim? Bak sadece altılı kuponu vermiyormuş denilecek. Ama olayın özünden hep sapılacak. Çok net söylüyorum. Ben o yayıncı kuruluşun o sağ alt kenarında Sergen Yalçın'ın kupon verdiği bir Beşiktaş olduğu sürece bu işin süreklilik arz etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Süreklilikten kastettiğim şey alttaki ibare değil. Çok netim.
Abi son olarak o zaman Galatasaray-Trabzon maçı ile ilgili bir gol senaryosu yazabilir miyiz?
Ben ona şu golü görüyorum. <laughs> Yani şey gibi.
Kenar ortasıyla mı abi peki?
Valla kenardan gelecek yani Zubkov'un taşıdığı topla Olaytan'ın falan özellikle merkeze sonrasında Zubkov oynadığı sonrasında da e, Onuachu'nun bir golünü görüyorum. Hani Recep İvedik gibi olmasın. <laughs> Çok kötü şeyler görüyorum hocam falan gibi olmasın ama ya bu bir taraftan da maçı zevkli hale de getirebilir. Ya çünkü bu şey değil ya Galatasaray şey vardır ya bu geçmişte değil. Galatasaray durdurulmalı falan filan. Ya neyi durduruyorsunuz? Hayırdır ya? Yani böyle yorumlar çok saçma yorumlar. Sadece maçın zevkli hale gelmesi için, yoksa Galatasaray'ın ben yani bu sene o şey gibi doksan dokuz iki bin, doksan sekiz doksan dokuz sezonlarındaki gibi Galatasaray izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani on beşinci yirminci haftada falan ne diyeyim hani ligle ilgili çok bir şey konuşamayacağız. Konuşamayacağız Burak.
Yani zaten abi bu eşikler de artık
on beş demeyeyim ama yirmi yirmi beş diyeyim ya, pardon. Yaklaştık zaten onuncu haftayı geçtik.
evet yani bu eşikler de rahatça aşılırsa abi zaten Galatasaray'ın nerede zorlanacağını artık bilmiyoruz yani. Zor.
Çünkü ya bu takımda Singo yedek abi. Yani bu takımda Gabriel Sara yedek. Düşünsene İlkay, işte Sane, Barış, Yunus dışarıda. Yunus'u koysan Sane dışarıda. Ya ne kadar eleştirsek de şu an ciddi anlamda şu Icardi'yi Beşiktaş'a şu an koy. Şu Icardi'yi Fenerbahçe'ye şu an koy. Orada bu ne kardeşim falan diye bakılacak bir oyuncu biz az evvel dedik ki ya giderse gider kardeşim. Galatasaray'ın çok da umurunda olmaz noktasında konuşuyorsak bu çok başka bir seviye. Ya Eren Elmalı Jakobs'u oynatıyorsun. Şalay oynadığı zaman Singo dışarıda kalıyor. Olur mu öyle şey? Alın Şalay'ı yedeğe çekin falan diyorsun. Orta sahada e yok abi Torreira gitti. Lemina Sara oynuyor. Hiçbir şey değişmemiş gibi devam ediyorlar hayatlarına. Yani ne diyeyim? Çok enteresan bir yere gitti Galatasaray. Ama çok özür dilerim.
Evet abi.
Burada da ya bunun da e, sağlayıcısı Okan Buruk'tur.
Tabii tabii.
Hep hoca ile ilgili işte çalıştırmıyor. Abi çalıştırmıyor denilen hoca e, gördük işte Liverpool maçında, Bodo maçında. E, oyuncuların hazır olması bir başka bir mevzu. Kaan Ayhan'ı sokuyor oyuna. E, yine de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani yirmi kişiyle falan iyi bir Galatasaray var. Galatasaray çok iyi.
Evet abi. Bunu da zaten tüm futbol kamuoyu kabul ediyordur diye tahmin ediyorum. Benim sorularım bu kadardı abi. Senin de ekleyecek bir şeyin yoksa noktalayalım programı.
Ee, kanala abone olurlarsa ve like tuşuna basarlarsa seviniriz. Kendinize iyi bakın.